Videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir zamanlar, kuzey rüzgarlarının serin nefesi ve bembeyaz kar tanelerinin düşmeye başladığı soğuk bir kasabada, gizemli bir kahraman yaşarmış. Adı Noel Baba idi. Noel Baba, yuvarlak yüzlü, tombul tatlı biriydi. Beyaz ve gür sakalı, kar taneleriyle süslüydü. Kocaman kırmızı bir palto, soğuk gecelerde sıcacık tutan beyaz tüylerle kaplıydı. Belinde büyük bir siyah kuşak, heybetli karnının çevresinde dolanmıştı. Ayakkabıları, bir kuzey kutbu macerasından yeni dönmüş izlenimi veren siyah deriydi. Ve her adım attığında, çan sesleri gibi hafif ve sevimli bir gürültü yaratırdı. Noel Baba'nın başında ise kırmızı renkli, tüylerle süslü geniş bir şapka gururla dururdu. Şapkanın ucundaki beyaz tüy, masmavi gökyüzünü hatırlatan bir berraklıkta parlıyordu. Her zaman gülümseyen yüzü, kıpkırmızı yanakları ve boncuk gibi parlayan gözleri, içindeki sevgi ve neşenin bir yansımasıydı. Noel Baba'nın kuzeyde, buzlu toprakların üzerinde, gizemli bir yerde, büyülü atölyesi vardı. Bu atölyede, cüceler, elfler ve ren geyikleri bir araya gelir, yıl boyunca dünyanın dört bir yanındaki çocuklara hediyeler hazırlarlarmış. Ancak bu yıl, bu masalsı yerde endişeli bir hava hakim olmuştu. Noel Baba'nın en değerli hazinelerinden biri kaybolmuştu, yılın en parlak yıldızı. Bu yıldız, çocukların masal dünyalarına renk ve neşe katan bir ışık kaynağıydı. Noel Baba'nın hediyelerini seçerken, yıldızın sihirli parıltısını kullanırdı. Bu, Noel Baba için büyük bir sorun demekti. Noel Baba, bu durumu hemen çözmeye kararlıydı. Kuzey rüzgarına danıştı, büyülü yolları göstermesi için ona yalvardı. Rüzgarın uğuldayan sesi, yıldızın izini sürmesi için birkaç ipucu verdi. Noel Baba, ren geyikleriyle donatılmış büyülü arabasıyla yola çıktı. Yolculuğu boyunca, geyiklerin hoş melodileri ve karların üzerinde parıldayan yıldızlar ona eşlik etti. Zorlu bir yolculuktan sonra, Noel Baba, kaybolan yıldızın izini sürmek için bir ormanın içinde durdu. Ormanda, Noel Baba, ren geyikleriyle birlikte yıldızın kaybolduğu geceyi düşündü. Bir an, anılar geri döndü. Bir grup küçük cüce, o gece yıldızı alarak şaka yapmıştı. Ancak bu şaka, büyük bir soruna dönüşmüştü. Bu şaka, çocukların dileklerini gerçekleştirmesini engelliyordu. Noel Baba, cüceleri bulduğunda, onlara kızmak yerine, onların masumane bir şaka yapmak istediğini anladı. Ancak yıldız, dünyadaki çocuklara hediye göndermek için çok önemliydi. Cüceler, hemen yıldızı geri getirmek için söz verdiler. Cüceler, Noel Baba ve ren geyikleriyle birlikte, büyülü bir ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Orada, bir ağacın tepesinde parlayan yıldızı buldular. Noel Baba, cücelere kırgınlık beslemedi, onları sevgiyle kucakladı.
Noel Baba, bu macera dolu gecenin ardından büyülü atölyesine döndü. Yıldızı yerine koydukları anda, gökyüzü parladı. Çocukların dilekleri birer birer gerçekleşti. Noel Baba ve cüceler, büyük bir sevinç içinde sarıldılar. Artık çocuklara hediyeler göndermek için gereken büyülü enerji geri dönmüştü. Ve o günden sonra, her yıl, yıldızın ışığı altında, Noel Baba ve onun büyülü ekibi, dünyanın dört bir yanındaki çocuklara hediyelerle dolu masal dolu bir yılbaşı armağan etti. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Laughing all the way.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Bells ring, making spirits bright. What fun it is to